Merhaba arkadaşlar. Bugün çalışmamızda arka planı değiştirilmiş objelerimize yapay gölge efektini nasıl verebiliriz? Bunun üzerinde konuşacağız. Önceki çalışmalarımızda bir fotoğrafın içerisinden belirlediğimiz herhangi bir objeyi nasıl çıkartabileceğimizi ve nasıl başka bir arka plan üzerinde kullanabileceğimizi konuşmuştuk. Fakat bu işlemi yaptıktan sonra farklı arka plan üzerinde kullandığımız bu objenin gölgelendirmesini de mutlaka yapmalıyız. Aksi takdirde objemiz arka plan üzerinde oldukça yapay, suni duracaktır ve inandırıcı olmayacaktır. Bu çalışma içerisinde değineceğimiz objeleri yeniden boyutlandırma, bir fotoğraf içerisinden belirlediğimiz herhangi bir objeyi çıkarma ve farklı bir arka plan üzerinde kullanma işlemlerini daha önceki eğitimlerimizde anlatmıştık. İlk kez bu eğitimi izleyecek olan arkadaşlar kanal videoları içerisinden diğer eğitimlere göz atabilir ve şayet soruları olursa bunlarla ilgili cevapları bulabilir diye düşünüyorum. Biz şimdi çalışmamıza başlayalım isterseniz. Bu gördüğünüz arka planımızın üzerine önce farklı bir imaj atalım. Evet, imajımız bu olsun. İkinci imaj yeni bir katman olarak sağ tarafta yerini aldı. Şimdi bu imajımızı mantıklı bir yere konumlandıralım. Böyle bir imajın üzerinde herhangi bir gölge çalışması yapmak istiyorsak önce şuna dikkat etmemiz lazım. Gördüğünüz gibi arka plandaki ağaçlara güneş sağ taraftan vurmuş ve aydınlanan yüzleri buradaki ağaçların sağ tarafı. Yani güneş sağ tarafta, gölgeler ise sol tarafa düşmüş. Dolayısıyla biz arka plan üzerinde kullanacağımız bu yeni objeyi de güneş sağ taraftan vuruyormuş gibi kullanmak zorundayız. Şimdi bu objeye yaklaştırdığımızda görüyoruz ki arka plan üzerine eklediğimiz yeni fotoğrafımızın sağ tarafı değil sol tarafı ışık almış. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bu yeni objenin üzerinde ufak bir değişiklik yapıp sanki güneş sağ taraftan vuruyormuş gibi ayarlamamız gerekiyor. Önce imajı seçiyoruz. Yani katmanı seçiyoruz. Daha sonra katman layer menüsünden transform bölümüne giriyoruz ve yatay değiştir seçeneğini işaretliyoruz. Ve gördüğünüz gibi ışık alan tarafı sağ tarafa geçmiş oldu. Bundan sonraki aşamada bu imaja bir gölge vereceğiz ve gölgenin de sol tarafa doğru düşmesini sağlayacağız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Katman seçiliyken Filters menüsünden Light and Shadow bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Light and Shadow bölümünde farklı gölgelendirme seçenekleri mevcut. Bunların hepsine tek tek değinmeyeceğim çünkü çok basit efektler arkadaşlar. Bunları kendiniz araştırarak deneme yanılma yöntemiyle ne işe yaradıklarını bulabilir ve belki de farklı projelerinizde değerlendirebilirsiniz. Ama bizim burada söz edeceğimiz Drop Shadow Legacy efekti olacak. Şimdi bunu açalım. Drop Shadow Legacy efekti şu işe yarıyor arkadaşlar. Üzerine işaretlediğiniz katmanın, nesnenin, objenin veya her neyse bu, arka tarafına tıpkı bu nesnenin ölçülerinde bir gölge atıyor. Burada ön ayar penceresinde gözüken ayarlar ise şu işe yarıyor. Offset X ve Y bu attığı gölgenin arka plan üzerinde nereye düşmesini istiyorsanız bunu ona göre ayarlamanızı sağlıyor. Blur Radius'ta gölgenin ne kadar keskin ve ne kadar blue olması gerektiğini, Opacity efekti ise bu gölgenin arka plan üzerindeki görünürlük saydamlığını ayarlıyor arkadaşlar. Şimdilik Opacity 60'ta kalsın. Biz önce bir OK diyelim ve bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi sağ tarafta bir Drop Shadow adı altında yeni bir layer oluştu arkadaşlar. Şimdi bu layer'ı seçiyoruz. Move to aracını işaretleyip bu arka tarafa atılan gölgeyi şöyle bir arka plan üzerinde kaydıralım. Evet, gördüğünüz gibi ön plandaki objemizin bir gölgesini oluşturdu. Fakat biz bunu nasıl kullanacağız? Normalde gölge şöyle ayaklarının dibinden sol tarafa doğru vurmak zorunda. Dolayısıyla Drop Shadow layer'ı seçiliyken üst taraftan Layer seçenekleri altından Transform menüsüne giriyor ve bu sefer dikey yön değiştir seçeneği ile bu gölgeyi baş aşağı çeviriyoruz. Daha sonra yine Move To aracını kullanarak gölgeyi objemizin ayaklarının dibine yerleştiriyoruz. Evet, 3 aşağı 5 yukarı istediğimiz şey oldu fakat gördüğünüz gibi diğer ağaçların gölgeleri sol tarafa doğru vurmuşken bizim gölgemiz aşağıya doğru vuruyor. Bu doğru değil. Dolayısıyla bunun yönünü değiştirmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Bu sefer Perspective Tool'u seçiyoruz ve gölgenin üzerine bir kez tıklıyoruz. Daha iyi görebilmek için imajımızı birazcık küçültüyoruz arkadaşlar. Ve alt tarafta bulunan şu ayar kutucuklarından destek alarak gölgeyi birazcık sol tarafa doğru kaydıracağız. Böylece tutuyoruz. Biraz sola kaydırıyoruz. Daha sonra sağ taraftaki ayar kutusunu da alıp çok fazla uzatmadan sol tarafa kaydırıyoruz. Şimdi tekrar sol taraftakini alıp biraz daha sola doğru çektim. Daha sonra ortadaki kutuyla bu gölgeyi yeniden konumlandırabiliriz. Biraz uzun oldu sanki. Azıcık kısaltalım. Biraz daha sol tarafa doğru alalım. Sanki 3 aşağı 5 yukarı istediğimiz gibi oldu. Bunu yaptıktan sonra transform'a basıyoruz ve artık gölgemiz Drop Shadow katmanı üzerinde oluşmuş oldu. İstersek çalışmayı böyle de bırakabiliriz. Fakat ufak bir detay mevcut. Bu da nedir? Gördüğünüz gibi bu kumsal denize doğru inerken hafif tümsekleşmiş gibi duruyor. Biz de bu gölgeyi aynen bu tümseğe uygun bir hale getirebiliriz. Bunun için yine Filters menüsünü açıyoruz ve Distorts altından Waves tool'unu seçiyoruz. Yine bir ön ayar penceresi karşımıza çıktı. İlgili katmanın üzerinde nasıl bir değişiklik olacağını bize önceden gösteriyor arkadaşlar. Biz buradaki diğer ayarlara herhangi bir şekilde müdahale etmeden çok az bir seviyede amplitude'u değiştirebiliriz. Önce buradaki ayarı siliyoruz ve şöyle bir 5 değeri girelim isterseniz. Biraz fazla dalgalanmış oldu. Biraz daha küçültelim bunu. Yine buradaki ayarı siliyoruz. Bunu 1 yapalım. Evet, şimdi biraz daha düzgün oldu sanki. OK diyorum ve gördüğümüz gibi artık bu gölge biraz daha zemindeki tümseklere uygunmuş gibi gözüktü. Geriye son bir seçeneğimiz kaldı arkadaşlar. Bu da nedir? Diğer gölgelere baktığımızda gölgelerin yere biraz daha koyu renkte vurduğunu, bizim gölgemizin ise daha açık renkte olduğunu görüyoruz. Bunu düzeltebilmek için Drop Shadow katmanını, layer'ını seçip sağ klik yaptıktan sonra Edit Layer Attributes bölümüne giriyoruz ve açılan pencere üzerinde şu görmüş olduğunuz opacity değerini değiştiriyoruz. Opacity herhangi bir görselin saydamlığını ayarlar. Bu saydamlık önemlidir çünkü eğer bu saydamlık olmasaydı biz alt plandaki kumsalın dokusunu göremez ve dolayısıyla sanki gölgeyi kalemle çizmiş gibi oldukça yapay bir şekilde görürdük. Dolayısıyla opacity'yi kullanmak önemli. Şu aşamada sağ taraftaki ağaçların gölge tonuna biraz daha yakın olabilmesi için opacity değerini biraz arttırıyorum. Örneğin 80 yapıyorum. OK diyorum. Evet, şimdi biraz daha o gölgelerin tonuna yaklaştı sanki. Bence gayet güzel durdu. Bu şekilde kalabilir. Evet, bugünkü eğitimimizin de sonuna geldik arkadaşlar. İleriki çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.